Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta peynir kaçışı oyununu oynayacağız. Oyunun adı şu. İsterseniz siz de girebilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben oyunu bitirdiğim için elimde beyaz bir anahtar var. Ben bunu nereden açtığını biliyorum ama ben oraya en sonunda gideceğim. Yani oyunu yine bitirdikten sonra. Oyunu bir kez bitirdim ki diğer bitirince kolay olsun. Kırmızı yanlış yöne gittim ya. Bunu açmıştık. Arkadaki sesleri sorgulamayın. Ablam Kore dizisine bakıyor yine. Evet. Oyunun sonunda az önce bir korktum arkadaşlar. Bağırdım ya. Gitmişim oyunun sonunda fotoğraf çekmesi diye. Ha buranı biliyorum. Fotoğraf çekmeye üstüme geldi. Korktum. O tarafa gitme. O tarafta ne istiyorsun? Fare arkadaş. Milleti ben kurtarıyorum. Neyse. Çok konuşmuyorum.
머리론 괜찮다 괜찮다 하는데
Bu arada siz de bana baktıktan sonra oyuna girip benim yaptıklarımla siz de bitirebilirsiniz.
굳이 괜찮은 척 할 필요 없어.
Eskiden bana çok zor geliyordu. Artık çok kolay geliyor.
그래. 물론 생각할 시간이 좀 필요하겠지. 그래도 너무 신경 안 썼으면 좋겠어.
3, 8, 4, 2. 3, 8, 4, 2. Bu arada bundan sonra oyunu benim hızlatmam gerek çünkü çok yavaş.
내일이야. 어떻게 할지 내가 결정해.
Evet arkadaşlar işte gördüğünüz gibi geldik. Burada kırmızı anahtar. Hayır ya, içeceği almadım. Neyse. Fare arkadaş konuşabilir miyiz lütfen? Dur. Gelme. Gelme üzerime katil. Maalesef ki yeşil anahtarlı yere bir daha gitmemiz gerekiyor. Çünkü orada parkuru yapıp peynir alacağız.
너 몰랐니? 응? 내가 가진 타입 중에 최고인데.
İhi.
Oyunun sesini kısıyorum çünkü sonra benim sesim duyulamıyor.
이 얼굴이 진짜.
Evet işte geldik. İçeceğimizi de alalım bari.
엄마도 싫다고 할 땐 언제고.
Buranın parkuru aslında çok kolay ama zıplaması biraz zor olduğu için biraz zorluyorum.
그 마음 다 아니까.
Çok hızlı ve çok küçük zıplıyor.
아무튼 아버지 말씀 신경 쓰지 마.
O yüzden
분명히 말씀드렸어.
biraz zor.
사랑하는 사람 있다고.
뭐, 놀라긴 했지만 괜찮아. 그런 거에 흔들릴 사람 아니잖아.
Bu arada 4 yıl Roblox oynadığım için artık parkurları oynayamıyorum. Artık o kadar Mommy Brookhaven falan giriyorum ki hiç parkur yapmıyorum yani.
아까 천천히 생각해보겠다는 말이 뭐야?
Eskiden çok yapardım. Al, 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 al.
드림팀이라고 알아?
Neyse açılmıyormuş.
드림팀 그게 뭐야?
호텔리어라면 모두가 꿈꾸는 팀이래.
Ekran ters. Ay!
그랬는데 막상 가보니까 그런 생각이 들더라고.
Oh my god.
진짜 열심히 일해서 제일 높은 곳에 올라가면 부잣집 아들인 것 같은
İnşallah annem kızmaz. Annem.
내가 꿈꿨던 호텔리어라는
Allah. Aldım.
그 직원들이 사적인 행사에 가는
İyi ki de ölürken peynirler gitmiyor.
그전에도 왜 거기 있었는지조차 몰랐어.
Yoksa çıkardım oyundan. <laughs> Oynamazdım.
내가 잘 볼 테니까 조금만 기다려줘.
İnşallah gelmez ya.
시간이 좀 걸리더라도 내가 무조건 바꿀 테니.
Çok korkuyorum. Kırmızı anahtarda yeri açmaya...
드림팀 꼭 없애고.
Nereye gidiyorum ya?
맞는 건지 잘 모르겠어.
Açmaya gidiyoruz şu an.
다들 돈 많이 번다고 엄청 좋아하더라고. 그냥 내가 그랬다는 거야.
Hatırladığım kadar yol şurası.
내가 싫다고 다른 사람 돈 버는 것까지 약오르는.
Evet işte doğru hatırlıyorum.
자, 오래 기다리셨습니다. 이야, 이제야 남자친구 얼굴에 생기가 도네.
Tahtanın elimden kaybolmasını istemiyorum.
아까는 아주 울기 직전이었는데.
O yüzden hemen gidiyorum.
아, 아깝다.
Çünkü fare bizi öldürürken tahta kayboluyor. Ama anahtarlar duruyor. Beyaz anahtarın güzelliği şaka mı? Ben de... Heh, doğru gidiyormuş.
내 마음이야.
먹으라 그래.
아빠, 우리 오늘 뭐 먹어?
아빠 오늘 바쁜데. 엄마랑 둘이서 치킨 시켜 먹어.
무슨 소리야? 오늘 외식하기로 했잖아.
Oha, anahtarlar Azerbaycan bayrağı yaptı.
오늘 엄마 아빠
<gasps>
오, 이런 거
아닌데?
Koş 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 bulana kadar.
아, 그냥 너무 정신이 못 먹어.
<laughs> Çok tatlı ama ya.
아빠 맨날 그러냐. 역시 사람이 고쳐 쓰는 게 아니라더니.
Aa, ben buradaki peynir almadım. Unutmuşum.
그래 먹어. 우린 주말에 하자.
Nasılsın demesi peki. İyiyim. Sen nasılsın?
야, 그리고 너 이따 마트 배고파 와.
Eğer burada fare peşimize takılırsa neyse.
좀 해드려. 포도는 셀프.
Yani çok kötü olur. Hep Aa! Şu ağzıma. Ya bunu neyse konuşmuyorum arkadaşlar ben. Baştan gidiyoruz bunca yılı. Hepsi de fare arkadaş yüzünden. Aa, fare arkadaşını da güzel silmiş ya. Bundan sonra ona fare arkadaş diyeceğim. Arkadaşlarıma da fare arkadaş oyuna girelim mi derken eğer bu videonu izledilerse ne demek istediğimi bilecekler. Yanlış gittik.
나 알려줘.
아니야. 지금 몸에 힘 너무 많이 들어갔어. 이러면
Lütfen fare arkadaş. Gelme. Lütfen gelme. Yalvarıyorum sana, gelme. Nereye? Korktum. Ya o yer nerede? Hayır ya, yanlış yöne gittik. Yollar çok karmakarışık.
나이스 샷? 너무 좋은데?
Sizinle beraber bu oyunu dördüncü kez bitireceğiz arkadaşlar.
아, 너 진짜 정신
Aa. Evet, sonuncunun da yerini bildiğime göre gidip onu da alıyoruz.
누가 일어나래?
봐봐, 여기까지.
Ve oyun bitiyor.
근데 여긴 어떻게 찾았어?
Önden buyurunuz.
내가 할게, 내가 할게.
Arkadaşlar fare bir tek bana tatlı gelmiyor değil mi diyecektim. Çok tatsız arkadaşlar.
기사님한테 전화해봐.
내가 이게 있었는데.
알았어, 전화해.
아, 나 회사 그만뒀어.
İnşallah telefonunuzun sesi 100 değildir. Yoksa
계약서가 잘못됐다고.
neyse. Oo!
좀 실수할 수 있지 진짜.
Bu ne ya? Bir salmadı beni. Aa, millete git takıl. Bana niye takılıyorsun abi?
언제?
Nereye geldim ben?
그럼 그동안 출근하면서 쇼한 거야?
Bittik.
돈은? 돈은 어디서
Kırmızı yere girmem gerekiyor.
뻥이라고.
살충제, 이 살충제 같은 새끼야. 넌 오늘 내 손에 죽었어.
Diyecek sözüm kalmadı. Evet, doğru geldik. Şunu da alıyoruz ve kapı açılıyor. Yanına yakınlaşırken üstüme geldi. Şöyle bir fotoğraf çekeyim. Çektim. İnşallah korkmamışsınızdır. Şimdi oyuna baştan giriyorum. Beyaz anahtarlı yeri açacağız. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Beyaz anahtar şurada. Şunu alıyoruz. Bizim şimdi yeşil anahtarlı yere gitmemiz gerek maalesef ki. Çünkü beyaz anahtarlı yer orada olacak. Tahminlerime göre diyeyim. Ama ben az önce giderken oradaki yolun kapandığını gördüm. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi buradan arkaya doğru gideceğiz. Orada bir merdiven olacak. Oradan çıkacağız ama oradaki yol var mı bilmiyorum çünkü... Evet, işte burası arkadaşlar.
연간 100억 이상의 비용 절감이 가능합니다.
Ve biz buradan galiba ikinci bölüme geliyoruz. Hayır. Sarı anahtarı alıyoruz. Sonra buradan geri gideceğiz.
스탠다드 기준으로 약 34,000.
정확하고 이래도 비용 절감이.
Evet arkadaşlar, sıra anahtarlı yer. O taraf olacak. Şöyle peynirleri tıklayalım. Yesim geldi ya. Evet. Gördüğünüz gibi.
100억의 10배인
Ve galiba biz buradan ikinci bölüme gidiyoruz. Ben ikinci bölümü oynamayacağım. Sizler için çektim. Ama bir iki dakikasını falan göstermek için oynayabilirim. Buradaki amaç kırmızı şeyleri bas. Kırmızı... Hay, neydi ya? Yeşil düğmeler var ya, onlara basıp kırmızı yapacağız. Hepsini kırmızı yapmamız gerek kazanmamız için. Ve burada 6 tane istiyor gördüğünüz gibi.
우리 킹호텔의 이름과 서비스를 제공하고 매출의 일정 부분을 컨설팅료로 받는 것입니다. 연간 기대 수익은
Ama buradaki fare biraz hiç tatlı değil. Biraz çok korkunç çünkü gözleri kıpkırmızı.
그리고 두바이에서 건설 중인
İşte çok korkunç.
호텔업에 신규 진출한 벨기에 뽕포타블레 리조트 킹호텔을 만나보실 수 있습니다.
Ama buradaki yollar peynir yollarından biri.
월드 베스트로 선정됐기 때문에.
Karışık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.